Wista Bilişim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Monster Notebook bilgisayarlarda nasıl Secure Boot'u açabileceğinizi göstereceğim. F iki tuşuyla ya da sizin sürümünüz neyse BIOS'a girdik. Burada Administer Secure Boot var. Tıklıyoruz. Daha sonra burada görmüş olduğunuz üzere Enforce Secure Boot seçeneğinin Enabled olması lazım ama burada Disabled. Biz bunu elleyemiyoruz, değiştiremiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Restore Secure Boot to Factory Settings var. Bunu enable yaptıktan sonra Save and Exit diyoruz. Daha sonra bilgisayarımız yeniden başlıyor. Birkaç kez açılıp kapanabilir. Görmüş olduğunuz üzere. Zaten sistem bir sakinleşti. Fanlar kesmeyi bıraktı, dönmeyi bıraktı falan. Kapandı, açıldı. Bir şey oldu yok. Sakin olun. Tekrar açıldığı zaman F iki tuşuna basıyorum. Yakaladım. Administer Secure Boot'a tekrar geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere Enforce Secure Boot'un Enabled olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Disabled'dan Enabled'a gelmiş. Bu şekilde e, Valorant gibi Secure Boot'un açık olmasını isteyen oyunlara girebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.